Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Geçtiğimiz hafta yine hareketli gündemler vardı.
Evet.
Ben de bu gündemlerden çıkarttım, sorularla geldim.
Hoş geldin Mustafa senden.
Hoş bulduk. Şimdi ilk sorum hemen e, Afyon M H P Milletvekili Mehmet Taytak'ın Öcalan'a beyefendi demesi.
Ne kadar acı bir durum değil mi? Bir milletvekili kırk bin kişinin katiline beyefendi diyor.
Bence bir milletvekilinden ziyade M H P milletvekili olması bana daha ilginç geliyor. Çünkü DEM Partili diyebilir belki bunu.
Bana ilginç gelmiyor. Bana, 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 bana ilginç gelmiyor Mustafa. Ben Türkiye'de siyasetin Türk milleti için, Türk devleti için, Türkiye Cumhuriyeti için yapıldığına inanmıyorum. Türkiye'de siyaset, siyaset için yapılır. Yani siyasetçinin kendi menfaati için yapılır. Benim inandığım bu. Ee, ben ismi söyledin ama çok hafızamda tutmak için bir çaba harcamadım. Çünkü bir teröriste, bir terörist başına bebek katiline beyefendi diyen bir insanın işin aslını sorarsan hafızamda yer etmesini istemiyorum. Ama M H P milletvekili bir teröriste, terörist başına kırk bin kişinin katiline, bebek katiline beyefendi dedi. Bu sorunun cevabını ben vermeyeyim Mustafa. Bu sorunun cevabını Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden birisi Tarık Buğra versin. Ben buradan insanlara şunu söylemek istiyorum. Türk Edebiyatı'nın en önemli ismi Tarık Buğra'nın külliyatını muhakkak ve muhakkak okuyun. En önemli eseri de Gençliğim Eyvah. Onu da muhakkak okuyun. Artık bu siyasetçilerin masallarına inanmaktan belki bir miktar kurtulabilirsiniz. Tarık Buğra Yağmuru Beklerken isimli eserinde şöyle bir cümlesi var. Mustafa diyor ki sağ elinin işaret parmağı kanser olmuştu diyor. Hayırdır diyorlar ya, niye kanser oldu? Neden? Diyor ki neden olacak diyor ya. Reis kaldır dediğinde kaldırmaktan, indir dediğinde indirmekten. Türkiye'de düzen hiçbir şekilde değişmiyor Mustafa. Şimdi bahsettiğin kişi bir milletvekili değil mi? Bir milletvekilinin kendisine ait düşüncesinin olmasını beklersin, fikrinin olmasını beklersin, vicdanının olmasını beklersin, duygusunun olmasını beklersin. Kendine ait, şahsına ait, bireysel olarak. Ama ne yazık ki Türkiye'de böyle bir sistem yok. Milletvekilinin kendine ait düşüncesi yok, fikri yok, vicdanı yok, duygusu yok. Burada parti ayrımı gözetmiyorum. Her partiden bahsediyorum. Partinin genel başkanı şunu söyleyeceksiniz der. Onlar söyler.
Bunu söyleyeceksiniz der. Onlar onu söyler. Niye söyledin? Niye böyle dedin sorusunun cevabı onlarda yok. Onlar verilen emre itaat eden insanlar. Sana çok basit bir şey söyleyeyim. Hani o konuşmada Apo'ya beyefendi dedi ya Mustafa. Bak tam o sırada M H P lideri Devlet Bahçeli deseydi ki vazgeçtim ben bu beyefendilik işinden. Vazgeçtim ben Apo'yu terörist başını meclise davet etme işinden. Apo yine teröristtir. Konuşmalarınızı buna göre yapın deseydi anında bak anında o milletvekili konuşmasını değiştirirdi. E senin aklın nerede? Senin fikrin nerede? Senin düşüncen nerede? Senin vicdanın nerede? Senin duygun nerede? Ya sen kırk bin kişinin katiline, bunun içinde bebekler var, çocuklar var. Bak gazilerimizi saymıyorum, gazi kalmış insanlarımızı saymıyorum. O şehitlerimizin ailelerini falan saymıyorum. Onları da işin içine katarsan yüz binlerce insan. Beyefendi derken hepsinden geçtim ya Mustafa, hepsinden geçtim. Ya vicdanın hiç kanamadı mı ya? Hiç üzülmedin mi? Ben ne yapıyorum ya, ben ne diyorum ya demedin mi? Demedin değil mi?
Demiş ki sonradan değiştirdi.
Sonradan değil mi? Şimdi sonradan aklı başına gelmiş. Allah'tan sosyal medya diye bir şey var Mustafa. İnsanlar hala bir şekilde bazı şeylere tepki gösterebiliyor ve geri adım atıyorlar. Ama geri adım da ben sana bir şey söyleyeyim, o şimdilik. Şimdilik dilim sürçtü diyor. Belki ilerleyen zamanlarda dilim sürçtü demeyecek. Yazık, yazık ya. Benim hayalimdeki ülke bu değildi ya Mustafa. Benim hayalimdeki ülke e, daha farklıydı. Ya düşünebiliyor musun ya? Niye böyle söylüyorsunuz? Ve hatta M H P seçmenine soruluyor. Ya bu duruma ne diyorsunuz? Liderimizin bir bildiği vardır. Sen ne biliyorsun? Ha senin kendine ait bir düşüncen, bir şeyin yok mu ya? Veyahut da bunu söylerken senin hiç vicdanın kanamıyor mu? Hiç vicdanın kanamıyor mu abi? Binlerce insanı öldürmüş birinden, binlerce insanı katletmiş birinden bahsediyoruz ya. Hiç vicdanın rahatsız olmuyor mu ya? Bir bildiği vardır. Bak bu bir bildiği vardır. Bu çok Kurtlar Vadisi izlemenin sonuçları. Fazla Kurtlar Vadisi bünyeye zarar. Şeye inanıyorlar. Arkada bir ihtiyarlar heyeti falan var. O ihtiyarlar heyeti bunu yapacaksınız diyor. Niye yapıyoruz? İhtiyarlar heyeti bilir. İhtiyarlar heyeti ne derse başımızın üstünde. Böyle bir şey olmaz. Allah'ın insanlara bahşettiği en önemli özellik düşünebilme özelliği.
Bak düşünürsün, hak verirsin, ben ona itiraz etmem. Şöyle dersin. Evet kardeşim, ben düşündüm, ettim ve işin sonunda Türkiye'de barışın gelmesi için Apo'ya beyefendi, tırnak içinde söylüyorum bunu, denmesinin doğru olduğuna karar verdim dersin. Vallahi billahi başımın üstünde yerim var. Çünkü düşünülmüş, karar verilmiş bir durum bu. Kişinin kendi içinde, kişinin kendi vicdanında, kişinin kendi fikir dünyasında. Ama bana diyor sanki bir bildikleri vardır, kusura bakma ya. Ben saygı duyamıyorum ya Mustafa. Ben çok zorlanıyorum bu tip insanlara saygı duymakta. Ne demek bir bildiği vardır ya? İp atarken de bir bildiği vardı. Asamıyorsanız biz asalım derken de bir bildiği vardı. O Apo idam edilmesin metninin altına imza atarken de bir bildiği vardı. Bak bütün bildikleri birbirinden farklı. Ama bir bildiği vardır. Yazık. Ben artık kendi ömrümüz geçip gidiyor Mustafa. Ben çocuklarımıza çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum çocuklarımıza. Bir bildiği vardır dünyasında mı yaşayacak onlar? O çocuklar, umarım bizim çocuklarımız, bizden sonraki nesil bir bildiğim var dünyasında yaşarlar.
Geçtiğimiz hafta e, AK Parti Samsun İl Başkanı Mehmet Köse de e, kira fiyatlarının fahiş oranlarda arttırılmasına e, arttırılmasına şikayetler geldiğini söyleyerek bindiğimiz dalı kesmeyelim dedi.
Şimdi e, bir dönem e, ben de siyasetin içinde bulundum. O dönemde bana gazeteci arkadaşlarımın verdiği küçük bir tüyo vardı Mustafa. Neydi biliyor musun o tüyo? Genel başkanın konuştuğunu konuşma. Sen Samsun'da yerel bir siyasetçisin. O günün şartlarında yerel bir siyasetçisin. Sen Samsun'un dertleriyle ilgili konuş. Samsun'la ilgili konuş ki söylediklerinin bir manası olsun. Şimdi Mehmet Köse'nin söylediklerini zaten Cumhurbaşkanı e, herhalde elli kanalda, yüz elli gazetede falan zaten söylüyor. Bizim Mehmet Köse'den duymak istediğimiz şeyler başka şeyler. Fahiş kira artışları falan değil. Ha, gelelim bu e, söylediğinin değerlendirmesine. Bir ülkede fahiş kira artışı diye bir şey olmaz Mustafa. Arz talep dengesizliği olur. Fahiş kira artışı varsa bunu meydana getiren şey arz talep dengesidir, dengesizliğidir. Talep, talebin çok, arzın az olması. Eğer e, il başkanı şunu istiyorsa ki kiralara yüksek zam gelmesin, konut arzının arttırılması gerekir. Konut sahibi insan sayısının çoğaltılması gerekir. Şurada bir evim var Mustafa. Bir tane ev var. Beş kişi talip bu eve. Ben kiralayacağım diyor. Ne diyeceksin sen? Aman ben bindiğim dalı kesmeyeyim. En düşük ücreti verene, en düşük kirayı verene evimi vereceğim mi diyeceksin?
Demeyeceksin değil mi? Değil. Mehmet Köse'nin kendisi, il başkanının kendi evi olduğunda öyle mi yapıyor acaba?
En yüksek kirayı verene verilir her zaman.
Şimdi <laughs> şimdi e, eski bir siyasetçi der ki siyaset vakit ve nakit işidir der. Yani siyasetin içindeyseniz vaktinizin ve nakdinizin iyi olması gerekir der. O varsayımdan yola çıkıyorum. E, Mehmet Köse'nin kendi şahsında söylemiyorum. Belki kendisinin evi yoktur, fazlalık evi yoktur diyelim. Ama yönetimindeki bir sürü arkadaşın herhalde fazladan evleri vardır, değil mi? Ekonomik durumlarının nispeten iyi olduğunu düşünüyorum AK Parti il yönetimindeki insanların. Onlar ne yapıyor evlerini kiraya verirken? Şöyle mi diyor mesela? Cumhurbaşkanımız dedi ki kiralarda yüksek oranda artış yapmayın. Tamam yüzde yirmi artış yapıyoruz mu dediler. Ya kendi yapmayacağın şeyi başkasına söyleme. Çünkü onu söylerken sen bile söylediğin şeyin böyle masalımsı bir şey olduğunu biliyorsun. Fahiş artış olmaz Mustafa. Arz talep dengesizliği olur. Türkiye'de şu an konutta arz talep dengesizliği var. Geçtim bunu bu tarafa. Bu milletle ilgili bir şey, vatandaşla ilgili bir şey. E tamam enflasyon olmasın, bindiğimiz dalı kesmeyelim. E, yakıtta çok ciddi bir zam geliyor. Artık yakıta e, güncelleme pardon.
Zam değil. Güncelleme.
Güncelleme. <laughs> Teşekkür ediyorum düzelttiğin için. Bizim lügatımızda artık zam kelimesi yok.
Zam gelmiyor.
Onun yerine güncelleme geldi Mustafa. E, devlet babamız yapmasın yakıta zam. Niye fahiş oranda artış yapıyor ki? Elektriğe niye fahiş oranda zam yapıyor? Yani pardon, yine güncelleme.
Güncelleme.
E, doğalgaza niye fahiş oranda güncelleme yapılıyor? Asgari ücret yüzde otuz iken vergi, harç ve cezalara yüzde kırk beş zam niye geliyor Mustafa? Benim buradan Mehmet Köse'ye söyleyeceğim şey ne olur biliyor musun? Samsun yereliyle ilgilensin. Ve Türkiye'de enflasyonu körükleyen şeyin kamu harcamaları olduğunu burada bir milyon kere söyledik. Bence makam araçlarını alakasız adamların altından çekelim ve bindiğimiz dalı kesmeyelim. Yeşilkent kavşağını iki kere yapıp iki kere para harcayıp yapmayalım. Bindiğimiz dalı kesmeyelim.
Ya da köprülerden geçmeyen arabaların
Ve bir de şöyle bir şey, tabii köprülerden geçmeyen arabalara geçiş garantileri vermeyelim, bindiğimiz dalı kesmeyelim.
parası. Hastanelere gitmeyen.
Hastanelere hasta garantisi vermeyelim, bindiğimiz dalı kesmeyelim. Bindiğimiz dalı biz kesmiyoruz ki. Bindiğimiz dalı siz kesiyorsunuz. Ben sadece merak ediyorum. Siyasetçi olmak çok zor bir şey Mustafa. Bir şey söylüyorsun. Ya e, ben hani böyle Onu konuşurken içinden bir gülme geldiğini düşünüyorum. Ya düşünsene, açıklama yapıyorsun. Fahiş kira artışlarıyla bindiğimiz dalı kesmeyelim. <laughs> Ya o açıklamayı ben yapıyor olsam gülerim yani o açıklamayı yaparken. Tamam, bizimle dalga geçtiğinizi biliyoruz ama ya dalga geçmenin de bir sınırı olması gerekmez mi yani? Bir yerde dersiniz ki ya yeter, biz de bunlarla çok dalga geçiyoruz.
Levent Kırca çok güzel yapıyordu ya.
Ne?
Levent Kırca parodilerinde çok güzel işliyordu bu konuyu.
Evet Mustafa. Çok büyük ustaydı ya.
Sanırım.
Çok büyük ustaydı.
Evet. Bugünleri o zamandan şimdi al onun videosunu koy bugüne, aynen geçerli.
Değerli dostum bak, bizim sanatçılarımız, edebiyatçılarımız bugünleri zaten görmüş, bunları kitaplarına, programlarına konu etmiş insanlar. Bugünleri görmeyenler kimler biliyor musun? Siyasetçiler görmüyor bugünleri.
Bir de sanırım halk görmüyor.
Bir şey demiyorum ya Mustafa. Siyasetçiler görmemiş bugünleri. Tarık Buğra'nın külliyatını, Gençliğim Eyvah başta olmak üzere mutlaka ve mutlaka okuyun. Sen soracak mısın, sormayacak mısın bilmiyorum. Gençliğim Eyvah'la bağlayacağım çünkü. Geçenlerde Özgür Özel dedi ki,
Kırmızı kart. Var o sorularımda benim ama burada sorabiliriz. C H P Genel Başkanı cebinizde kırmızı kart taşıyın diyor. Onu da kime göstereceğimizi anlamadım ben.
bir de şöyle bir şey var. Büyük bir sürpriz açıklayacak. Büyük bir sürpriz açıklayacak.
Sanırım muhalefet böyle olduğu için iktidar çok şanslı ya.
İşte bak dedik ya, siyasetçiler görmüyor. Edebiyatçılarımız ve sanatçılarımız görmüş. Tarık Buğra Gençliğim Eyvah'ta ne diyor biliyor musun Mustafa? Diyor ki muhalefetin içinde adamlarım var diyor. Ya bu yanlış anlaşılmasın, Özgür Özel e, iktidarın adamıdır manasında söylemiyorum bunu. Yani bir düşünce tarzı olarak söylüyorum. Muhalefetin içinde adamlarım var diyor. Türkiye'de ne zaman gerçekten bir problem olsa ben bu adamları piyasaya salarım, saçma sapan şeyler söyleyip gündemi değiştirirler ve iktidarın elini rahatlatırlar diyor. Bak Türkiye'nin şu an en büyük problemi ekonomi. Ki bence e, ekonomiden de öte Türkiye'de çok ciddi bir değer yozlaşması var. Bir de bu araların gündemi terörist başının beyefendiliğe geçmesi. Biz şey vardı ya, yirmi dokuz bin liradan aşağı asgari ücret gelirse yıkarız ortalığı demiyor muydu Özgür Özel?
Evet.
Ortalığı yıkması kırmızı kart mıymış? Değil mi? Türkiye bu muhalefete de layık değil. Türk milleti bu muhalefete de e, layık değil. Ama
Şimdi burada yine halkta bence problem var. Şöyle, iktidarın e, yanlısı olan halk tamam e, zamlara şunlara bunlara sesini çıkartmıyor. Ama muhalefet yanlısı halk da şunu demiyor ki ya açıklayacağım proje bu muydu? Herkes de destekledi bunu yani muhalefet çerçevesindeki.
Ben zannetmiyorum ya Mustafa. Herkes desteklememiştir ya.
Ama kimseden bir ses duyduk mu?
Biraz önce Mehmet Köse'nin açıklamasında ses kimseden duyamıyoruz ki Mustafa. Ya bir korku, biz bir korku ikliminde yaşıyoruz ya. Ben e, büyüdükçe Türkiye'nin ya üniversite yıllarından memleket meseleleriyle ilgili konuşurken ben hep şöyle söylerdim. Kör topal bir demokrasimiz var, kör, kör topal bir basınımız var, kör topal bir hukukumuz var. Ama ben büyüdüğümde bu ülke çok daha güzel olacak demiştim. Ya itiraf edeyim, ben çok yanıldım. Ben çocuklarımıza üzülüyorum. Bizim hayatımız bitti gitti zaten. Ama ben çocuklarımıza üzülüyorum. Bizim çocuklarımız buna layık değil. Çok kötü bir Türkiye bırakıyoruz çocuklara. Değerleri yozlaşmış, ekonomik olarak kötü durumda. Her gün siyasetçilerin halkla dalga geçtiği bir Türkiye bırakıyoruz çocuklara. Yazık. Çok kötü bir miras bırakıyoruz. O yüzden ben buradan genç arkadaşlara bir şey söyleyeyim. Asla ve asla sizden büyükleri dinlemeyin. Sizden büyüklerin mirası bu. Siz kendi yolunuzu çizin, kendi yolunuzda gidin.
Muhalefet tarafında da mı bir korku iklimi var? Sen koskoca ana muhalefet partisinin genel başkanı olarak açıklayacağım proje bu mu diyemeyen muhalefetin içindeki bir grup yok mu?
Biraz önce Mustafa biraz önce söyledim. Ya bunun M H P'si, C H P'si, AK Partisi, H D P'si, İYİ Partisi yok ki. Kardeşim bir genel başkan var ve bu genel başkana itaat eden tebaa var. Bu kadar. Burada halktan da bahsetmiyorum yani.
Bugün yine sos
Yani bu bir tebaa var. Yani çünkü bir daha milletvekili seçilmesi Özgür Özel'in iki dudağının arasında. Bir daha belediye başkanı seçilmesi Özgür Özel, şu an konumuz C H P olduğu için. Özgür Özel'in iki dudağının arasında. Bunun muhalefet iktidarı yok ki. Çünkü bak biraz önce söyledim, tekrar edeyim Mustafa. Türkiye'de siyaset Türkiye Cumhuriyeti Devleti için yapılmaz ve millet için yapılmaz. Türkiye'de siyaset, siyaset ve siyasetçi için yapılır. Siyasetçinin de kendisine göre bir kariyer planlaması var. Eğer sesini çıkartırsa o kariyeri devam etmez, sekteye uğrar. O kariyerin devam etmesi için A partisi, B partisi, C partisi hiçbir şey değişmez ki.
Bugün yine sosyal medyada gördüm. Ee, Osmanlı zamanında bir düşünür Türk halkını şöyle tanımlamış. İçinde fazilet duygusu barındırsa da başındaki hırsızsa hırsız, başındaki düzgün ve dürüstse dürüst olur. Daha Osmanlı döneminden beri bunu da padişahla yönetilmeye bağlamış.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Bu, bu genlerle alakalı bir şey. Bizim genimiz böyle.
Sanırım biz
Bak kardeşim Mustafa, biz demokrasiye Mustafa Kemal Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok ileri bir, çok ileri görüşlü bir insan, çağının çok ötesinde bir insan olması sayesinde ulaştık. Biz demokrasiyi talep ederek ulaşmadık ki.
o diktatör olsaydı biz de diktatörlükle yönetiliyor olacaktık.
Biz öyle mi ulaştık? Ee, Atatürk, ben Atatürk İmparatorluğu kuruyorum deseydi kim itiraz edecekti? Bak bizde dipten gelen bir talep yok. Bize talep edilmez bir türlü. Bizde itaat kültürü var. Bizde bir lider vardır. Bir başta birisi vardır. Ve biz o baştaki birisine uyarız. Yani çoğunluk uyar. Bizim zaten e, savaşımız, mücadelemiz bununla. Ben itaat tarafında değilim. Ben irade tarafındayım. Ben insanların herhangi bir konuda iradesini ortaya koymasından tarafım. Eğer irade ortaya koymuyorsan bence Allah'ın insana bahşettiği en önemli özelliği, Allah'ın bir lütfudur bu. Sana irade vermiş. Kendisine bile inanıp inanmama iradesini sana vermiş. Allah sana kendisine inanıp inanmama iradesini vermiş. Sen bu iradeyi bir kula karşı tamamen inanıyorum diyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir insan yaptığı her şeyde doğru olabilir mi? Bir insan hem ip atarken haklı, hem idam edilmesin derken haklı, hem terörist değildir derken haklı, hem meclise davet ediyorum derken haklı olamaz ki. Olamaz ki ya, tamam birisine inandın eyvallah, ikincisine inandın eyvallah, üçüncüsüne inandın eyvallah. Ya dördüncüsüne inandın eyvallah. Ya insan birinden birinde kendisine sorar ya, der ki hepsinde haklı olamaz. Hepsinde haklı olamaz. Mümkün değil. O yüzden bizde insanlar itaat eder Mustafa. Bunun AK Partisi, C H P'si, M H P'si, e, İYİ Partisi falan yok. Bulunduğu yere itaat eder. Ve siyaseti, siyaseti kendi geleceği için yapar.
Şimdi biraz siyasetten çıkalım istiyorum.
Çıkalım.
Çok siyaset konuştuk. Biraz rahatlayalım. Ama bu da aslında...
Bunalıyoruz değil mi Mustafa? Hepimiz bulanıyor. Ya böyle siyaset konuşmak gerçekten bunu.
Şimdi sanat sokağından bahsedeceğim ama sanat sokağı da şu an çok da bunaltımıza e, çare olacak bir durumda değil. Şimdi sanat sokağı yok ortada.
Şimdi Mustafa, geçen Trabzonspor maçına giderken e, Canik'te viyadüğün altında yirmi Ocak'la ilgili bir e, işte grafiti mi diyorlar ona?
Koreografi var.
Grafiti. Biz resim diyelim. Bir resim var. Şimdi orada herhangi bir maliyet yok. Değil mi?
Kesilmiş faturalar yok. Bir boya var ve o grafitiyi, resmi duvara yapan bir sanatçı var. Ee, sanatçımızı da tebrik edelim. Çok güzel yapmış. Şimdi şöyle bir şey. Sanat sokağı içinde, o zaman şöyle demiştik değil mi? Halit Doğan bu hareketiyle göze girdi mi bilemeyiz. Çünkü göze girmek farklı ama gönüllere girmiştir. Sanat Sokağı da böyle bir yer. Ee, hatırlıyorsun değil mi Mustafa Sanat Sokağı'nı? Sanat Sokağı'nın, Sanat Sokağı'nda ne vardı?
Ben çok iyi hatırlıyorum, evet. Ee, öncelikle o duvarları bir defa renkli, aynı ora gibi grafitiliydi.
Hiçbir şey yok.
Ve ressam e, gibi insanlar, işte kitap satanlar falan orada tezgah açardı.
Çocuklar geliyor, değil mi? Çocuklar geliyor orada duvarlara istediğini e, resmi yapabiliyor, boyayabiliyor.
Evet.
E,
Bir de sanatsal ve kitapla ilgili de sergiler açılırdı. Öğrenciler üç beş kuruş da para kazanırdı orada.
şimdi maliyet yok değil mi işin içinde?
Tabii maliyet yok.
Bir tane duvar var ve gençleri, e, şimdi gel de eski on dokuz Mayıs şenliklerini hatırlama Mustafa. O on dokuz Mayıs şenlikleri zamanında Sanat Sokağı bir şenlenirdi. Bir cıvıl cıvıl olurdu. Oraya e, bizim gençlerimiz, o zamanlar biz de gençtik tabii, e, giderlerdi, resimlerini çizerlerdi, eğlenirlerdi orada. Bak Halit Doğan için bence ikinci bir şans bu. Göz, e, gönüllere girmek için ikinci bir şans. Nasıl hiçbir maliyeti olmadan yirmi Ocak resmini Canik Viyadüğü'nün altına yaptı. Bak hiçbir maliyet olmadan Sanat Sokağı yeniden canlandırılabilir. Bir tane duvar, önüne işte senin söylediğin gibi iki üç tane seyyar kitapçı olsa değil mi? Tezgahlarını atsalar, gençler orada gezse, orası bir buluşma noktası olur. Zaten çiftliğin hemen alt sokağı, ulaşım çok kolay. E, Bulvar A V M'nin hemen üstü. Şu an mezbelelik gibi bir yer orası. Oranın tekrar Sanat Sokağı eski canlılığına kavuştuğunu düşünsene. Ve bu canlılığa kavuşturmak için Sayın Başkan, paraya da gerek yok. Maliyet de yok. Çocukları oraya çekecek, orada eğlenmelerini sağlayacak, orada resim çizmelerini sağlayacak bir iki faaliyet, etkinlik. Sonra çocuklar, gençler zaten oraya gelir ve o sokağı onlar canlandırır. Ya hiçbir şey olmasa, hani çocuklar çay içiyor ya, e, onların çay içebileceği küçük bir şey yapman yeterli ve Sanat Sokağı bence yeniden canlanır. Ve insanların olduğu zaman, Sanat Sokağı yeniden canlandığı zaman ben insanların vay be helal olsun başkana diyeceğinden eminim.
Bir de Serhat Türkel'e değinmek istiyorum. Ee, Atakum'da Esenevler e, tam Karayolları tramvay durağının oradan e, Yeşilkent Cadde, Yeşildere Caddesi'ne çıkışta merdiven var. Bu merdiveni de engelliler falan kullanamıyor. Yaşlılar vesaire. Oraya bir asansör projesi vardı. Biz de bunu haberleştirmiştik ama Serhat Türkel şimdi oraya el atıyor galiba.
Şimdi yaptığı işten dolayı bir kere Serhat Türkel'i e, kutlayalım, tebrik edelim.
Ee, şöyle demiş ama açıklamasında, ya ben bunu sosyal medyadan duydum. Ee, şimdi bazı cümleler hayatınız boyunca sizinle beraber gelir. Ee, Serhat Türkel'in hayatı boyunca kendisiyle gelecek cümlesi de şu: basınla ilişkilerimi tekrar gözden geçireceğim. Herhalde bu basınla ilişkilerini tekrar gözden geçirdiği için e, Samsun basınını yeterince takip etmiyor. Çünkü eğer Samsun basınını yeterince takip etseydi Mustafa, biz burayı özel haber olarak mahallenin muhtarıyla program yaptık ve gündeme getirdik. Daha seçimler bile olmamıştı. otuz bir Mart seçimleri bile olmamıştı. Eğer e, yerel medyayı takip ediyor olsaydın, basınla arana bir mesafe koyuyor olmasaydın, Samsun Son Haber'in şöyle haberlerini karıştırsaydın ya da Instagram'da biraz alta gitseydin bu programı zaten görebilirdin. Ama sosyal medya dedi ya, sosyal medyadan gördüm. İşte sosyal medyanın e, gücü Mustafa. Bence insanlar sosyal medyayı daha sık kullansın. Şu bazen hani konuşuyoruz da bazıları diyor ya ben sosyal medyada yokum ve bunu ukala bir tavırla söylüyor. iki bin yirmi beş yılında sosyal medyada olmamak kimseye bir şey kazandırmaz. Dönemin şartlarına, çağın şartlarına uygun yaşamamız lazım. Mutlaka ve mutlaka işte gördüğünüz Serhat Türkel sosyal medyadan görüp oraya asansör yapmaya karar vermiş. Sosyal medyanın gücünün farkına varıp baskı kurmak istediğimiz insanlara sosyal medyadan daha fazla baskı yapalım derim. Serhat Türkel de orayı yapacaksa, yaparsa Allah razı olsun deriz. Bir derde derman oldun deriz. Tebrik ederiz. Güzel olur.
Programımızın sonuna geldik ve sorularım bitti.
Bitti mi ya? Ne çabuk bitiyor Mustafa programları ya.
Evet, haftaya görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben de izleyicilerimize bizi, bizi izledikleri için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.